Anne ne olur gelme. Ne olur bak başka bir şey söyleme bana.
Niye oğlum? Konuşamazsak nasıl anlaşacağız?
Anne anlaşacağımız bir şey yok. Kapat bu konuyu. Lütfen kapat.
İyi peki kapatayım o zaman. Da. Ben artık Melike'yi istemiyorum diye biliyor musun? Melike ile benim aramda asla bir şey olamaz. Ben onu gönlümden söktüm attım diye biliyor musun Kadir?
Anne ben seni gerçekten anlamıyorum. Seher'le boşanmayayım diye elinden geleni yapıyorsun. Bak şimdi karşıma geçmiş neler söylüyorsun böyle.
O zaman başkaydı, şimdi başka. Ben Melike'yi oğlumun katili sanıyordum. Ama şimdi artık başka bir gözle bakıyorum. Anlıyorum.
Olmaz demedin mi? Melike senin abinin karısı demedin mi? Şimdi ne değişti de Melike ile evlenin diyorsun anlamadım.
Zaman değişti, zaman. Görüşler değişti. Değişti de arada bir de böyle adetlere, örfe, törelerimize de kulak vermek lazım. Bizim töremizde bu var, sen de biliyorsun. Ölen kardeşin karısı ortada kalmasın diye diğer kardeş onun nikahını alır.
Anne sen ne töresinden bahsediyorsun? Sen bana ne anlatıyorsun, ne diyorsun?
Ne var oğlum, ne anlatıyormuşum?
Ya ben yıllarca bunun için savaştım. Kaç tane insanın hayatını mahvettiniz böyle? Yok kan davasıydı, yok berdeldi, yok oydu, yok buydu. Töreydi, adetti diye kaç tane insanın hayatıyla oynadınız?
Kadir, lafını bil de konuş. Ben o zaman ne yaptıysam seni korumak için yaptım.
Doğru. Beni Seher'le evlendirdin. Zorla. İki aile ancak böyle barışır. Kan böyle durur dedin, öyle değil mi? Şimdi de fikrin değişti. Töre diye Melike ile evlendirmeye kalkıyorsun öyle mi?
Sanki istemediğin şey. Oğlum, ben senin yüzün gülsün istiyorum, anlamıyor musun? Yani seni destekliyorum. Ha töre yüzünden ha başka bir şey yüzünden, ne fark eder?
Keşke beni anlayabilseydin anne. 20 sene önce abim yüzünden acı çektiğimde keşke beni o zaman anlayabilseydin. Beni Seher'le zorla evlendirdiğinde, bütün bir sülalenin yükünü benim omuzlarıma yüklediğinde keşke o zaman beni anlayabilseydin. Ama artık çok geç. Çok geç.
Oğlum.
Anne, bak sakın. Bu fikirlerinden sakın Melike'ye bahsetme. Kalbini kırar. Üzülürsün o yüzden.
Ah oğlum, Kadir'im. Senin yüzün gülmeden bana da huzur yok. Anlamıyorsun. Bir türlü anlamıyorsun.
Hay Allah ya.
Hazal, müsait misin?
Evet babaanneciğim gel. Ay.
Nasılsın bakalım?
Vallahi babaanneciğim çok yorgunum. Yani gündem o kadar yoğun ki yani ben sana bugünün özetini de geçmeye kalkışsam en az bir saat sürer. Yorgunluktan ölüyorum. Hem fiziksel hem de mental olarak çöküşlerdeyim.
Hazal, ben bu aralar kafamı Melike'ye taktım. Aklımdan hiç çıkmıyor.
Niye? Bir şey mi oldu anneme?
Korkma yavrum, korkma. Hiçbir şey yok. Ne olacak? Ama hayır, benim elimde değil. Orada hasta annesiyle bir başına. Hay içime dert oldu.
Bana bak kız. Yoksa sen anneme böyle helal süt emmiş bir aday mı buldun acaba ha? Kimmiş bu şanslı?
<laughs> İlahi Hazal. Madem sen şakasını yaptın, ben de sana ciddi ciddi soruyorum bak. Sen ister miydin annenin evlenmesini?
Yani daha önce hiç böyle bir şey düşünmedim. Sonuçta annem benim kıymetlim yani. Ama hani iyi biri olursa neden olmasın? Da sen şu an niye soruyorsun ki bana böyle bir soru?
Yani hayır. Var mı hayatında bir Melike'nin?
Babaanne, sen ne soracaksın? Şöyle rahat rahat sorsana bana.
Ben o gün Melike'nin evinde birini gördüm. Arkadaşıymış. Yaman. Onların arasında bir şey mi var Hazal?
Ay yok babaanne ya. Ay deme onu ya, onu deme.
Niye?
Üf, çünkü yapıştı anneme yani, etrafından ayrılmıyor asla. Uyuzun teki zaten. Hem yani benim annem bakmaz ona. Bakmasın yani hatta mümkünse.
Hı. İyi madem. Hadi ben gideyim de sen yorgunsun, yat dinlen. Güzel kızım benim.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. <laughs>